Ayşenin Marifetli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Çok lezzetli bir kahvaltı tarifi vereceğim size. Ben çok beğeniyorum. Telefonumu koydum. Biraz ısınmasını bekliyorum. Şöyle çok az bir yağ koyacağız. Şimdi çok az da biraz tereyağı. Kahvaltı tarifleri çok kanalımda arkadaşlar. İsterseniz izleyebilirsiniz. Ben çok seviyorum kahvaltı tariflerini. Bütün yemekleri çok seviyorum ama kahvaltı tarifleri benim için önemli. Şöyle birazcık kavurduktan sonra biberimizi döküyoruz. Biraz kızartacağız biberimizi. Ayşenin Marifetli Elleri kanalında istediğiniz tarifi bulabilirsiniz. Şöyle birazcık kavuracağız. Bu kadar kızardığı yeterli. Şöyle bir yemek kaşığı unumuzu koyuyoruz. Unun kokusu gidene kadar kavuruyoruz, karıştırıyoruz. Çok çabuk olan ve çok lezzetli bir tarif.
Bir orta boy domatesimi doğradım, koydum içine. Suyunu çekecek. Hepsini birden karıştırmıyoruz. Sırayla önemli. Suyunu çekmesi gerekiyor domatesimizin. Tuzumuzu atalım. Çok az pul biber. Tercihe bağlı. Kimyon, karabiber de kullanabilirsiniz. Evet, suyunu çekti güzelce. Burada şöyle bir avuç kadar, yarım çay bardağından bir tık fazla cevizimiz var. İri kıyım yaptım ben. Cevizler de kavruldu. Yağını bıraktıktan sonra şöyle üzerine kısalım altını. Kaşar peyniri serpiştiriyorum. Çok lezzetli ve çok pratik bir tarif oldu. Eriyecek üzerindeki.
Açalım kapağını. Yeterli. Çok güzel olmuş. Altını kapatıyorum artık. Şöyle güzelce cevizimizi koyalım. Gerçekten çok lezzetli bir tarif ve çok yararlı. Tamamdır. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Altını kapattım artık. Şöyle göstereyim yakından. Maydanozları ben çok sevdiğim için koyuyorum. İsterseniz hani koymayabilirsiniz. Bugünkü tarifimiz çok lezzetli cevizli bir kahvaltı arkadaşlar, size tarif verdim. Beğenirseniz sizler de yapın. Kanalımda dediğim gibi farklı tariflerimiz de var. Kahvaltı ve diğer menülerde bakabilirsiniz. Güveçler, ana yemekler hepsi var. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar abone olup zil sesini açarsanız mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.